Arkadaşlar, bugün sizlerle harika bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, şu an görüyorsunuz ki arkadaşlar, yemin ederim bugün sizlerle harika videoyla karşınızdayım. Mavi Oyun Göktürk kanalımızda güzel bir videoyla karşınızdayım. Bunu söyleyebilirim. Bugün arkadaşlar sizlerle yeni bir tane Halloween pet alacağız arkadaşlar. O yüzden hemen videoya başlayacağız. O yüzden biraz hızlı geçiş yaptım. Hızlı başladım videoya arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, günde ben bu kendileri kasıyorum. Günde arkadaşlar 4-5 tane video çekiyorum Mavi Oyun Göktuğ'a. Mavi Oyun'a da günde bir tane video çekiyorum arkadaşlar. Önceden iki tane ama Mavi Oyun Göktuğ, Göktürmak, bir de Mavi Oyun çıktı başım. 3 tane var arkadaşlar kanalımız. O yüzden evet, 55 saniye var arkadaşlar. Bakın, bunu kolay yapmanın şeyini de göstereyim. Evet, mini game. Bitmesine ne varmış o kadar. Bakın. Right yapıyorum bunu arkadaşlar. Şimdi onu bulacağım. Evet, orada. Bakın şimdi onu geçeceğim. Sonradan geldim, hemen onu geçeceğim şimdi arkadaşlar, göstereyim şöyle. Ama bu biraz hızlı gidiyor. Ben bunu geçemedim ya. Normalde bu kadar geç gitmiyor. Bir 1000 tane aldık bari. 1100. 1200 olsun bari. Tamam, 1200 oldu. Tamam. 60 tane şekerimizi aldık. Hemen şöyle ışınlanmak istiyorum. Şu an çok uğraşamayacağım ve 24 saat sonra arkadaşlar yine bir 150 tane falan kendi alacağız. Burada kayıt 2 dakika, burada kayıtta 2 dakika 1 saniye arkadaşlar. Hemen şimdi şuradan stop right yapıyorum. Hemen şimdi şuradan shop nerede be ya? Hemen shop hızlı bir şekilde gidiyorum. Ya bu arada şeyler kapalı değil. Evet, bak direkt geldi. Hemen şöyle free hand'e çektim. Bu arada bu Gastrogon'un videosu da arkadaşlar çok yakında kanalımızda olacak. Evet, geldik. Ve bugün hatırlıyorsunuz ki en son bu peti almıştım. Skeleton Dog 1200 taneye. Bunu da aslında videoda almak isterdim. Ama bugün Evil Dutch Stunt kalıyorum. Evet, aldım. 1000 tane şekeri verdim ve bu Ray arkadaşlar. Ray. Hemen bakıyorum nasıl diye. Bence güzel. Gördüğün gibi Ray. Halloween Evil Dutch Hood diye geçiyor arkadaşlar. Yani ismini çok okuyamıyorum ama bir dahaki bölümde de 600 tane şeker kasarak geleceğim arkadaşlar. Yani cat box alacağız arkadaşlar. Bu catlerin de megasını yapmaya çalışacağım. Çok çalışacağım. Yani o goldları çıkarmak zor olacak. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Şimdi ben bir büyük ekrana geçeyim. Videomuzun sonuna geldik. Daha çok ama daha çok böyle videolar istiyorsanız hemen aşağıdan kanalımıza abone olup like atabilirsiniz. Ben de şu an buradan videoyu montajlıyorum arkadaşlar hem konuşurken. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Şuradan şimdi abone olup falan ekleyeceğim. Daha çok böyle videolar istiyorsanız hemen aşağıdan kanalımıza abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Beni de seviyorsanız hemen aşağıdan abone olup like atın. Beni mutlu edin arkadaşlar. Şimdi neyse, sizi çok seviyorum. Şu an abone ol efektini de ekledim. Şöyle göstereyim. Şöyle ekledim. Şimdi son bir kere daha ekleyeceğim. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Yani zaten video alakalı yok lan, ben niye unutuyorum videoyu. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Daha çok böyle videolar istiyorsanız hemen aşağıdan kanalımıza abone olup like atabilirsiniz. Bu videoya sizden 5 like gelsin bence arkadaşlar. 5 like gelir. Son green screen'imi de ekledim ve hemen şimdi video montajımı koydum. Sizi çok seviyorum. Bay bay.